Herkese merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Ee, yeni gelenler ailemize hoş geldiniz. Ee, bugün köy binası on birde benim e, köy binası ondan aşina olduğunuz e, on beş tane cadılı bir saldırım var ya, hani yedi tane buz kullanıyorum. Onu böyle on bire uyarladım, kombinledim. Emin olun hiçbir yerden görmedim böyle bir saldırıyı. Tamamen kendim test ederek sizin için her zaman yaptığım gibi orduyu kendim kombinledim. Ordu şu şekilde, hemen ordudan bahsedeyim. Eee... Diğerinden değişik olarak on beş tane cadı değil de on dört cadı, dört tane şifacı yerine beş tane şifacımız var. Hani köy binası onda kullandığım orduyla kıyaslıyorum. Bir tane devim var, önden atıyorum. E, bir tane buz golem var, sona saklıyorum. iki tane okçum var. yedi tane buz yerine beş tane buzum var. Yarasam var. Klan kalesinde her zaman olduğu gibi tokmak var. E, öfke var. Pekka ve dev var. E, hero'lar bu şekilde. Mert'in köyü gerçekten güzel. on bir için güzel bir köy. Hero'ları max. E, orduları da güzel, seviyeleri de güzel. Buz golemi üç olabilirdi ama olsun, çok güzel, her şey güzel. Mert'e tekrar teşekkür etmek istiyorum. Canım kardeşim benim, köyünü benimle paylaştı. Ben de bu savaşları onun sayesinde sizle paylaşıyorum. Mert için bir like alabiliriz videoya. Evet, ondan sonra e, orduyla ben her zaman olduğu gibi anlatacağım. Nasıl yapacağız, nereden gireceğiz gibisinden. E, daha fazla uzatmayalım. Hemen köy binası on birlerin olduğu klanı da ben şöyle göstereyim size. Klan kodu burada on bir arkadaşlar, gelip burada hızlıca maç atıp kendini geliştirebilir derim ve e, yeni bir düzen bulurum. Hemen orada savaşa geçeceğim. Videoda görüşürüz. Evet dostlar, şimdi güzel bir tane düzen bulduk. Bu düzene ne yapacağız? Bu düzene bizim her zaman köy binası ondaki olduğu gibi e, temize temize gideceğiz. Şuradan dört tane attım. Şuraya iki tane attım. E, şuradan dört tane attım. Şuraya iki tane attım. Pardon. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Şöyle ordumuz biraz bir düzelsin, temizlesin şuraları bir. Şimdi şunu şuradan atıyorum. Şunu şuradan atıp şöyle artık e, buz golemini atmayacağız. Allah ne verdiyse şu an şöyle bir güzelce bir gireceğiz. Şunları da atacağım. Şöyle güzelce bir girelim. Bir tane öfkemiz var. Onu çok güzel bir yerde kullanmamız lazım. E, buzu da mümkün olduğunca e, kullanmayacağız onu da. Biraz daha bekleyeceğim. E, biraz daha bekleyeceğim. Biraz daha şurada basacağım ki tokmağı da tutalım. Şöyle güzelce ilerleyeceğiz. <clears throat> Şimdi şuraya hemen bir tane atıp şurayı şöyle bir halletmek istiyorum. Ee, şuraya bir tane daha vurun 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 vurun, çok güzelsiniz. Ee, şuraya hemen bir tane buz attım. Daha fazla cadı vermeyelim orada. Ee, şunu şuradan tanklatacağım. Ee, şunları da şuraya atalım. Evet, bence şu an <clears throat> on numara gidiyor. Hemen şuraya bir tane atayım. Minimum hasarla kurtulalım. Bak ordu kaymak gibi, yemin ediyorum. Ee, şimdi şuraya bir tane daha attım.
Biraz bekledim. Şuraya bir tane daha attım. E, cadı falan filan orada hiçbir şey sıkıntı yapmasın bize diye. Abi köy binası ondan gelip on birde aynı orduyu kullandım. <clears throat> Ya pes ediyorum ya. Vallahi bak. Efsanesin cadı. Seni yerim ya. Sen şekersin yani. Başka bir şey değilsin. Şurada artık basalım. Şöyle bir hızlandıralım. Pekka'mız da zaten şuradan yardırıyor aşağıdan. Koçum yiğidim aslanım. Yapacağını yapıyor. Bunlar da buradan her türlü gelecek. üç gelecek yani. Yani onda biliyorsunuz bayağı bir zaman kalıyor ama on birde bu ordu biraz riskli ama tatlı bir ordu. Yani iş yapan bir ordu. Bu da burada. Onlar da orada. Evet, dediğim gibi biraz sadece zaman olarak e, ufak da olsa sıkıntı yaratabilir. Ama neticede köy binası ondan zaten orduya aşinayız ya. Rahat bir şekilde üçlük atar yani. Hemen ikinci savaşıma geçiyorum. Güzel bir on bir daha bulalım. Başlatayım. Evet dostlar, şimdi ne kadar savaş üssü de olmasa güzel bir tane düzen bulduk. Bakın şimdi bu gibi düzenlerde her zaman şöyle dikine girmeyi tercih etmeyin. Çünkü cadınızın bir tarafı buraya bir tarafı buraya girerse şuradaki çokluları tutamazsınız. O yüzden her zaman cadılara değil de yarasaya güvenerek bir tane çoklunuzu boşta bırakın. E, ne yapacağız? Böyle çapraz gireceğiz. E, şuraya hemen dört tane attım, iki tane attım. E, gene dört tane buraya attım. E, iki tane de buraya attım derken kaçtı. E, tamam, sıkıntı yok. E, oraya gidebilirsin. E, seni de şöyle atalım. Bir tane cadımızı da feda edelim. Gene sıkıntı yok. Şimdi şuradan artık yapıştıracağım. Şunu da şuradan atacağım. <clears throat> Şuraya bir tane dev attım. E, ordudan korkmuyorum. Siz de korkmayın. Atın yani. Acımayın. Yapıştırın. Şimdi bunları da buradan götürdüm. E şimdi ordular ne kadar dağılacak gibi dursa da buradaki duvar kırılacağı için hepsi bu tarafa doğru yönelecekler. E, bakın ben şey falan da almıyorum. Şurada bastım hemen. E, burada barabara basmam lazım. Şimdi ordu içeriye doğru gelecek zaten. Biraz daha bekleyeyim. Şu kraliçe falan filan da gelsin. E, şurada buz da atmaya gerek yok. Tamam. Şu an burada bir tane öfke yapıştıracağım. Bak abi on numara gidecek. on, on, on numara. Şuraya bir tane buz atacağım artık. <clears throat> Şöyle şuraya bir buz daha atabilirim. Şu an güzel gidiyor. Şimdi bunu buraya attım. Tamam mı? Buradan artık yapıştırıyorum. Şöyle. Burada kraliçeye de bastım. Ordu güzelce gidiyor. Zaten burada vurmayacak. Tanklattırdık çünkü onu orada. Şuraya bir tane attım direkt. Atmasaydık da olurdu. Şuraya bir tane atmam lazım.
Şu an güzel. Orada on numara iş yapıyor şu an. Cadılar falan her şey duruyor. Bir tane buzum kaldı. Son yere atacağım onu da. <clears throat> Hemen şu şekilde atacağım. E, sonda bir tane büyücü kulesi kalsın. Sıkıntı yok. Ordu zaten dediğim gibi hayvan gibi iş yapıyor. Şu, şunu da alabilir. Bir tane vurup aldı, öldü. Hatta havanı bile aldı. Efsanesiniz. Yani şuraya bakalım kaç tane cadımız kalmış. Bir sürü cadımız var. Şifacı yok arkasında ama <clears throat> çok fazla cadımız var. Ee, ordu artık benim gerçekten e, şu an samimi söylüyorum. Bakın direkt şey yapacağım hatta. E, klana girdiğim şeye bakacağız. Yukarıya kadar çıkıp üç tane maç attım şu an bu orduyla. Klana girdiğimden beri üçte üç gidiyor. Ve orduyu da e, sadece bir beş dakika falan test etmiştim. E, benim köy binası on üçe bir tane maç attım. Baktım yüzde yetmiş falan alıyor, iki yıldız. Aa dedim bu on birin içinden geçer. E, hemen onu da göstereyim. Sonra gene ben e, yakalayamadığım için videoyu kesiyorum zaten. Tekrar başlatacağım. Bak şimdi girdiğim şeye bakalım zamana. Klana katıldı desin. Bak başkan burada katılmış, hay demişim. Sonra şuralara bakın zaten anlayacaksınız. Ben burada ordunun iyiliğinden bahsediyorum. Bak adam benim köye girmiş, alamamış. Ben ona girmişim. yüzde yüz yapmışım. Ee, sonra aşağı inelim. İkinci maçımıza bakalım. Gene F C demişim. Sonra biri daha atmış başkan. Yine girmişim. yüzde yüz yapmışım. Sonra bakın gene girmemişim hiçbir yere. Sonra bir daha F C demişim. Sonra bir daha atmış mı? Bakalım bakalım. Bir daha atmışlar. Bir daha yüzde yüz yapmışım. Yani üç maç atmışım. Üçünde de yüzde yüz yapmışım. Ee, hemen tekrar bir tane daha bulayım şimdi. Tekrar başlatıyorum videoyu. Evet dostlar, güzel bir tane max'a yakın on bir buldum şimdi. Bunu ne yapacağız? Buradaki çokludan, yani bu kısımdan gireceğiz. Şuradaki taktiği alacağız. Çokluları düşüreceğiz. Falan filan yapacağız. E aslında şu alttan da girilir. <clears throat> Buradaki büyücü kulelerini almak için. Ama biz aşağıdan girmeyi tercih edelim. Şuraya şöyle bir attım bir kısım. Birazcık. Şuraya şöyle attım. beş tane bıraktım. Şunu da şuraya attım. Ee, şimdi şunlar şuraya şöyle bir temizlesinler. E, şu da şuradan atamadım, pardon. Şöyle bir gitsin. Bekleyelim şimdi. Şunu da attım. Şunu da attım artık. E, bunları da buradan yapıştırıyorum. Bir tane şifacıyı da buraya atıyorum. Ordu karman curman bir hal alıyor. E, güzel. Devam. Devam. Devam, devam, devam. Şuraya bir tane öfke atayım. Şurada bir içerisi bir hızlansın, bir dağılsın, sağa sola bir şeyler olsun. Ya şurada bastım koruyucuma. D bombayı gördüğüm için. Burada basıyorum buz golemini dondurmak adına. Evet, şu an on numara gidiyor. Şu tarafları falan bir alsın cadı. E, şurada da bastım, kraliçesini gördüm. Kraliçesini P K'ma aldırayım istiyorum. Şu an nasıl? on numara. Sonra ne yaptım? Şuraya bir tane dondurdum. Şuradan artık yapıştırıyorum. Oraya bir daha donduracağım. Bir daha attım, açılır açılmaz.
Güzel. Sonra ne yapacağız? E, buz golemini tanklatmak adına e, şurada bir yerde de atabilirim ama biraz daha beklemek istiyorum. Tamam, attım artık. Şunu da şuraya atayım. Şunları da şuraya atalım. Şurada bastım bunu. Evet, bir tarafı dondurduk. Daha buzum var. Şuraya bir daha dondurdum. Şuraya bir daha dondurdum. Baba çok basit ordu ya. Orada efsane iş yapıyor dediğim gibi. Bunu da ortaya atıyorum artık. Evet, tıpkı benim köy binası ondaki oynayış şeklim gibi. Zaten siz de artık cadıya hakimsiniz, oynuyorsunuz. Hemen yeni bir saldırıya daha geçiyorum. Hemen. Evet dostlarım, şimdi güzel bir düzen daha bulduk. E, tam max değil. E, ama Klan Savaşı'nda biliyorsunuz on birin karşısında da böyle bir düzen çıkıyor. Çıkabilir. Düzeni güzel olduğu için girdim ve başka maç yakalayamadım. Bak çok temiz, o kadar güzel oynayacağız ki şimdi bu köye. Şuraya bir tane atacağım, şuraya bir tane atacağım, tamam mı? Şuradan dört tane atıyorum şuraya. E, şuradan dört tane atıyorum şurayı. Şimdi ortalık biraz açılsın. Biraz temizleyelim. Biraz güzelleşsin şöyle bir sağlı sollu. Ordunun kaymayacağından ben bir emin olabileyim. E, ondan sonra şuradan devimi attım. Şuradan tokmağımı gönderiyorum. Şuradan şöyle Allah ne verdiyse artık e, kaymayacaklarına inandığım için şuradan gönderiyorum. Tokmakla beraber hareket edecekler. En baba şuradaki topla biraz takılır. Ordu yine bir şekilde içeriye girer. Ki burada bizim tokmağımız falan girse bile yeter içeriye. Çok önemli değil. E, Klan kalesini dondurmayacağım. Dondurmayacağım orayı. Buz falan da kullanmayacağım da belki burada bir barbaramı kaçırırım. Aynen, barbara hemen şöyle kaçıracağım oradan. Hızlı bir şekilde. Güzel. Ordu güzel devam ediyor. Devam. Şimdi biraz daha bekleyeceğim. E, şuraya bir tane öfke atacağız. Şurayı şöyle bir tanklatalım. Döndü. Döndüğü gibi şuradan atıyorum ki buradaki öfkenin içerisinden şuradaki çoklu cehenneme e, yarasalarım hızlı bir şekilde giriş yapsın. Amacım o. Bakayım vuruyor mu? Vurdu. E, hemen şuraya bir tane attım. Şurada bastım koruyucuma. Şuraya bir tane daha attım. Efsane gidiyor. E, şuraya bir tane daha attım. İki tane buzum kaldı. Daha kraliçeye de basmadım. İki tane buzu da şöyle attım ortaya. Yukarıyı zaten aldık. Bak savaşın sonuna doğru ne olmuş oldu? İki tane okçu da belediye binasını almış oldu. Şurada da şöyle belediye yaklaşırken hemen kraliçeye bastım. Hemen yeni bir savaşa daha geçiyorum.
Evet dostlar, çok güzel bir tane düzen buldum. Bu da bizim son saldırımız olsun. Ee, şuradan yürüteceğiz şöyle. Şuraya iki tane atacağım. Şuradan yürüteceğim. Şuraya iki tane atacağım. Sonra biraz bekleyeceğim mecbur. Ee, şuradan yürüteceğiz ya tokmağı. Şu sağın solun çok güzel bir şekilde temizlenmesi lazım. Yoksa büyük sıkıntı. Ee, bakayım şuradaki cadıya vururlar mı? Vurduğu için bir tane daha atacağım buraya. Sıkıntı yok. Şimdi temizlensin şu kısımlar iyice. Bir tane daha atalım buraya cadı. Gerek yok. Ee, şuradan artık gönderiyorum. Şuradaki barbarı aldıktan sonra benim barbar. Ee, içeriye doğru zaten gelecekler. Şunları da şu taraftan atayım ki dağılmasın ordu. Şimdi buradan bütün cadıları artık veriyorum. Şuradaki duvar kırılacak. Zaten hepsi içeriye doğru gelecek. Evet, çok güzel. İstediğim buydu. Devam edin abi. Kraliçe gitsin, önemli değil. Kraliçemiz dağılsın. Gerçi o da dağılmadı. Güzel. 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 Şurada bastım artık tokmağı tutayım diye. Şuraya da öfkemi attım. E, cadılar orayı bir güzel harcasınlar. Güzel gidiyor şu an. Şu an hepsi istediğim gibi gidiyor. Burada barbarıma basıyorum. E, şuradan mı atsak? Düşünem şey yapamadım. Karar veremedim ama. E, bakayım. Yok, cadılar orayı alacak diyerek ne yapayım ben? Şu kısmı dondurup hemen şuradan atayım abi. Aynen. Şunu şuraya atıp şuraya bir daha donduracağım. Süper zamanlama. Bir tane X y'ni kaçırdım gerçi. Tamam, devam. Şimdi duruma göre bakacağım. Orası da istediğim gibi dondu. Bir tane daha atmam lazım. Tamam, bir tane daha atmayacağım. Bir tane daha atmayacağım. Bir tane de şu araya atacağım. Burası, buradaki cadı ölsün. Pardon, yarası ölsün. Sıkıntı yok. Tamam, güzel oldu şu an. on numara bir üçlük gelecek buradan. Kraliçeye basacağım artık. Mecbur basacağım. <clears throat> Evet, şöyle gel bakalım bir. Tamam, kraliçe de ölmedi. Evet, başka bir şey kaldı mı? Şurada bir tane Tesla var. O büyük sıkıntı yapacak bize ama. Yani zaman olarak büyük sıkıntı yapacak. Bakalım. Evet, şu an on numara gidiyor. Ama yeter ya. Koruyucu gider onu alır zaten. Sıkıntı yok. Koruyucu gidip alacak onu. Herkesten önce onu, onun gitmesi lazım. Evet. Duvara falan da vurmaz.
Yok, koruyucu duvara vurmayacak. Gidip alacak onu ya. Eminim yani. Aynen. Şunu bir dondurayım ben şöyle. Bir tane buzum da elimde kalmasın. Şöyle iki tane daha vursun. Bu da böyle bir videoydu. Dediğim gibi köy binası ondan uyarladım. Son düzen de süperdi. Ee, yeni videolarda, yeni stratejilerde, yeni farklı birliklerde görüşmek üzere. Birlik şu an gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu kesinlikle on bir olan arkadaşlar denesin. Ben efsane verim aldım. Zaten biliyorsunuz köy binası onda kullandığım ordu. Sadece on bire uyarladım. İşte beş tane bastım. Bir tane cadı düzelttim, düşürdüm falan filan. Buz golemi aldım. Tanklattırıyorum. Yarasalar atıyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Destek olduğunuz için çok fazla teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum biliyorsunuz. Siz de beni <laughs> seviyorsunuz. Ben de onu biliyorum. Allah'a emanet olun. Yeni isteklerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.